Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Gaziantep Şehitkamil Atalar beldesindeyiz. Altın Ticaret'teyiz ve yanımızda Bilal Altın var. Bilal merhaba, nasılsın?
Merhabalar, hoş geldiniz. Onur verdiniz bizler için. Sizi görmek çok keyif verici.
Biz de sizi gördük, mutlu olduk. Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Atalar Köyü'nde yaklaşık yedi yıldır farklı işletmelerde, farklı iş kollarında çalışmaya devam ediyorduk. Yaklaşık beş yıldır da bu yem işine girdik biz. Müşterimize nasıl daha kaliteli yem yediririz hayvanlarına diyerekten arayış içindeydik tabii. Bunun için de Proyem'i tercih ettik. Yani verdiğimiz yerlerden de Proyem'in üstüne hani bize bir sıkıntı getirecek söz olmadı. Müşteri memnuniyeti konusunda verdiğimiz yerlerden hiçbir şikayet almadık bu konuda. O yüzden yani Proyem'le çalışmak bizim için de bir onur verici, keyif verici açıkçası. Müşterilerimize en kaliteli yemi en uygun fiyata nasıl veririz diyerekten düşündük. Bu çalışmamıza devam ediyoruz. Bizim satışlarımız toptan, parakende oluyor. Gerekirse müşterilerimize evlerine on çuval, yirmi çuval, otuz çuval, yüz çuval şeklinde de götürebiliyoruz. Müşteri yeter ki memnun olsun diyerekten yedirdiği yemden de verim alsın diyerekten çalışmaya gayret gösteriyoruz.
Verdiğim yem, daha önce kullandığı yemin üzerine sütünü çoğaltsın, etini, karkasını, kalitesini arttırsın, buzağısını sağlıklı büyütsün.
Tabii zaten biz bu yemleri şimdi Proyem'i biz çok farklı yemlerin üzerine denedik. Farklı yemlerin üzerine verdik. Herhangi bir şikayet gelmedi. Biz o müşterileri kazandık daha doğrusu. Proyem işine gireli yaklaşık beş yıl oldu. Hani bunun için çok çaba gösterdik. Burada bizim satış yöneticimiz Hüseyin Yağmurlu Bey bu konuda da bize çok destek verdi sağ olsun. Müşterimizin nasıl randıman alacağı bir yemi kendimiz seçtik. Dedik ki bu yem daha kalitelidir, daha güzeldir. Bundan da şikayet almayacağımızı da biliyorduk. Verdiğimiz yerlerden de bizlere hep olumlu cevap geldi.
dört yıldır Proyem bayiliği yapıyorsun.
Evet.
Peki Proyem bayi nasıl oldu?
Proyem bayiliğimiz Hüseyin Bey ile tanıştık. Bu yemi müşterilerime kazandırmak için de bayağı bir uğraş içerisine girdik biz burada. Artık yani çok şükür biz buradan toptan parakende şeklinde satışlarımız devam ediyor. Kanatlı yemlerinde köy tavuğu yumurta yemi bir ve salma tavuk şeklinde devam ediyoruz. Çiftliklere de dediğim gibi toptan satışlarımızda direkt fabrikada yükleme yaptırıyoruz. Hem müşteri açısından uygun fiyat diliminde hem de müşteri memnuniyeti açısından çalışmakta onurluyuz, gururluyuz.
Zaten arkamızda da görüldüğü üzere bütün yem gruplarından mevcut.
Yani hemen hemen salma tavuk şeklinden geçtik. Bütün karma yem şekillerinde aktif yemimiz olsun, tosun yemimiz olsun, sütü de var, besisi de var, buzağısı da var.
Sütü de var, besi de var, özel dönemi de var, buzağısı da var, kanatlısı da var.
Hani Proyem'de şöyle bir tercihimiz var. Proyem'in çok çok avantajlı müşterimize olsun, bayilerine olsun sunduğu avantajları var. Toz yemimiz ayrı var, granülümüz ayrı var gerekirse, paletimiz ayrı var. Müşteri ne isterse biz onu bulabiliyoruz Proyem'de. İmkanları müşterilerine, bayilerine sundukları için gerçekten de Proyem'e çok teşekkür ederiz.
Bir deprem atlattık. Hatırlamak istemediğim sahneler ama gördüğümüz zaman her yerde izleri mevcut.
Deprem bizi çok etkiledi aslında. Biz tabii bunun içerisinde altı ay boyunca bir işimizi bırakmak zorunda kaldık. Çünkü iş yerimizde Yıkılma olasılığı oldu. Tabii kendimizi toparlamaya çalıştık yine müşterilerimizi aksatmamak amacıyla. Çok şükür yine tekrardan iş yerimizi kurduk. Proyem'le tekrardan devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Peki bu deprem hayvan varlığında ve insanların çalışma koşullarında, yani ödeme koşullarında bir değişkenlik yarattı mı?
Evet, çok değişkenlik yarattı. Bizim burada yaklaşık yüzde elli hayvanlığımızda azalma oldu tabii ki. Depremde hayvanlarımız telef oldu. Tabii bu çevre köylerde de hissedildiği için çevre köylerden de azalma oldu ama yine toparlamaya çalışıyoruz. İleride daha iyi olacağını umut ediyorum.
İnşallah. Tabii insanlar artık ellerini barklarını düzenledikten sonra ister istemez yaptıkları işlere geri dönmek durumunda kalıyor olacaklar.
Yani hani biz önceliğimiz iş konusu oldu. Kendi evimizi yapmadık. Öncelik bizim ne? Bizim işimiz dedik. Öncelik iş. Sonra dedik evimizi ikinci plana attık. Hem müşterilerimizi mağdur etmemek amacıyla hem kendi işimizi geri tekrardan devam ettirmek amacıyla işimizin üstünde durmaya çalıştık.
Hı. Depremden önce zaten pandeminin getirmiş olduğu bir ekonomik kriz vardı.
Evet.
O insanlarda böyle bir nakitten ziyade kredi kartına ya da farklı ödeme koşullarına şey yaptı. Biz de tabii şirket olarak bununla ilgili tedarik zinciri olsun, kredi kartları olsun, D B S, D T S gibi ödeme şekillerini sizlere sunuyoruz.
Evet.
Tabii kredi kart tarafında ve diğer noktalarda size bunu kendi müşterilerinize sunuyorsunuz. Bunun değerlendirmesini rica etsem senin tarafından.
Biz Proyem'in avantajlarından biz bir bayi olarak müşterinin açısından da konuşuyorum. Bu hem bayi hem müşteri açısından çok çok güzel bir düşünce. üç ay, beş ay, altı ay, yedi ay, sekiz ay bunları taksitlendirebiliyoruz gerekirse kartlarımızı. Avantajımız çok Proyem'de. Kartlarımız olsun, D S B'miz olsun müşteriye sunabileceği en büyük imkanları sunmuş bulunmakta.
Şimdi genç bir bayisin, aynı zamanda sosyal medyayı aktif kullanıyorsun.
Evet.
Şirketin sosyal medya yönetimi ya da yaptığı işleri nasıl değerlendirirsin?
Çok çok üst seviyede. Ben buradan çalışanlarına, sizlere, bizim satış yöneticimiz Hüseyin Bey'e, daha öncesinden Gökhan Bayram Bey'e, daha sonrasından Gökhan Sağlam Bey'e, müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Bu konularda hep bizi desteklediler, hep bilgilendirdiler müşterimiz açısından. Kafamıza en ufak takılan bir soruda bize yardımcı oldular, çok sağ olsunlar. Proyem'le bir aile gibi oldu. Babadan oğula bir miras bırakacağın derler ya. Bizim bırakacağımız miras da bir Proyem'dir yani.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Proyem'i çok seviyoruz gerçekten. Sevmemizin sebebi kaliteden hiçbir zaman ödün vermiyor. Süreklilik var. Biz bu yemi ilk nasıl aldıysak, ilk kalitesi nasılsa en son kalitesi de odur zaten.
Hı hı.
Hiç değişmedi.
Evet.
Değişmeyeceğini de umut ediyorum inşallah.
Biliyorsun kalite istikrarı bizim için önemlidir. <laughs> Her şeyden vazgeçebiliriz, ondan vazgeçemeyiz.
Aynen, Proyem'den vazgeçemeyiz kesinlikle.
<laughs> Peki tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Seninle yüz yüze görüşüyor olmak çok ayrı bir mutluluk vericiydi.
Biz de sizi gördük, çok mutluluk duyduk. Ayağınıza sağlık.
Sağ olsun, ağzına sağlık.